Hop. Evet oğlum şimdi hop. Evet çık. Evet. Hop. Bravo. Güzel. Devam et. Evet. Hop. Aslanım benim be. Yürü. Yürü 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 git. Evet şimdi git. Hop. Aferin. Evet şimdi. Heh. Bravo.
Bak hareketli duruyor.
Evet devam. Evet. Çık dışarı gir. Evet hop. Olmadı. Neden olmadı? Ne? Ya ya. Tek adım. Tek adım öne. Haydi. Evet. Hop. Şimdi gir. Evet. Haydi. Planjon yok. Yatma. Gir içeri. Hop hop. Aslanım. Evet. Hayır arkadaşlar. Bozuyorsunuz. Tek adım atıp yatıyoruz. Haydi. Evet şimdi. Hop. Evet. Güzel. Yalnız dışarı kadar çık. Evet devam et. Evet. Şimdi gir. Hop. Heh, bravo. Haydi devam et. Çık dışarı. Gir. Hop. Olmadı. Heh. Haydi devam. <laughs> Devam. Evet. Hop. Heh. Bravo Salim Otman. Evet. Dışarı kadar. Hop. Karıştırdım oğlum. Sağman. Otman diye benim bir tane Volkswagen'ci arkadaşım var. Onunla karıştırdım. Hop. Aferin. Atlama yok. Ne yapıyorduk? Adım alıp yatıyoruz. Amacımız o. Tamam mı oğlum? Atlama yok. Adım alıp yatma. Evet. Evet. Şimdi gir. Yat. Hop. Ha. Uzan öyle. Sadece uzan. Evet. Devam et. Evet. Hop. Heh. Bravo. Sola gidiyoruz. Evet. Şimdi gir. Hop. Olmadı. Demin daha iyi yapıyordun ha. Evet. Evet. Sağ ayak. Hop. Heh. Bravo. Bravo. Pardon oğlum. Pardon. Oğlum, oğlum. Evet. Evet. Şimdi gir. Hop. Bravo. Çık. Dinlen oğlum. Kervan. Şey. Şiar dinlen. Evet. Hop. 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 Bravo. Çık.
Hadi canlı.
Evet. Şimdi git. Hop. Bravo. Dinlen. Şimdi git. Hop. Hop. Bravo. Dinlen. Evet şimdi. Olmadı. Heh şimdi oldu. Dinlen. Dinlen. Düzelecek, daha iyi olacak. Haydi. Haydi devam et. Hop. Evet. Dinlen.